Arkadaşlar, ben SilaOyunda. Bugün sizinle ne çekiyoruz? Pardon. Çınar bugün yanında maalesef yok. Bugün onsuz çekeceğiz. Ve bunu hatırladınız mı bu arada? Bunu o kadar beğendiniz ki yani bu kadar izledin, bu videoyu çektiğimde bunu o kadar izlemişsiniz, izlediniz ki bunun ikincisini çekiyorum. O kadar izlediniz ki ben dedim bunun ikincisi geldi. Uzun zamandır oynamamıştım. Level kaçta kalmıştık bilmiyorum. Biliyorsunuz benim Roblox'um silindi ve 0 yazıyor. Şurada Stufe. Hani burada böyle Almancadan Stufe 0 yazıyor. Çünkü arkadaşlar hepsi geriden başlayacağız maalesef. Ama çok çok özür dilerim videom silindi de. Bu arada kimse arkada yok. Yani gerçekten kendi başıma oynuyorum. Ve bu arada Çınar kendine yeni bir kanal açtı. Biliyorsunuz eski kanalı ondan video çekmiştik ama artık o kanala gitmeyin. Çünkü yeni kanal açtık ve kanalın ismi de Potosbot. Yani isim, yani işte böyle karakterler vardı ya böyle Cerebral modda işte öyle falan. Ve Çınar Oyunda ismi. Kanala direkt gidin ve oraya da abone olsanız. 3 aboneye ulaştı direkt. Çok çok teşekkür ederim. Ve Çınar'a direkt abone olun. Direkt telefondaki YouTube kanalıma gidip şu arkaya videolara değil, story'e değil, bir tane daha orada yeri var. Ve ismisi böyle mavi yazıyor. Potospot. Sonra basıyorsunuz. Sonra giriyorsunuz kanala, abone oluyorsunuz. Ya da direkt ismini de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videoları ben basıyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım arkadaşlar. Hadi ya, level 1'deyiz ya. Burası bak arkadaşlar, burası çok kolay. Direkt böyle hopluyorsun, bir şey yok. Ama geriden başladığımda çok üzülüyorum ya. Niye geriden başladık? Ama buraya hepsini geçeceğiz bu arada. Bunun ikincisini çekeceğim bu arada arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar yollattığım video hani Berry oynamıştık ya uzaylı. Ha arkadaşlar o kadar karışıktı ki part 2'si gelecek. Bilmiyorum ne zaman. <coughs> Ama part 2'si ablamdan gelecek. Ondan bilmiyorum ne zaman ama yani artık ne zaman gelecek diye şiştiniz. Yani dediniz ki ne zaman gelecek? Gelecek. Daha çekeceğiz yani part 2'sini. Ondan part 2'si gelecek. Bilmiyorum ne zaman ama belki yanımızda bu sefer Çınar da olur. Evet.
<clears throat> Şimdi evet, o kadar hızlı oldu ki onu da geçtik. Bunu Çınar'la da çekelim mi, yorumlara yazın. Bunu sizler çektiğimizde topraktan çekmiştim. Çok da konuşmak istemiyorum. Evet, topraktan çekmiştim. Ama artık Çınar'la çekmek istiyorum bütün videolarımı. Şimdi niye toprakla da artık video niye çekmiyorum diye size söyleyeceğim. Bu telefon ne kadar zor ya. Yani diyorsun yani diğer tek toprakla video çekmediğimi anlatabilirim. Toprak benden sıkıldı ve artık benimle videolar çekmek istemiyor. Yani anladığınız gibi artık da çekmek istemiyor. Ondan evet, çekmek istemiyordu. Ben artık video çekmiyorum. Yani artık kendi başına çekiyor ve Çınar'la, yani onun üstüne konuşmayalım artık. O yok yani artık. Benim kanalımda yok yani, ondan artık video çekmiyor. Var tabii ki de <laughs> kanalısı var. Ama artık benimle yok. Anladınız mı? O zaman devam edelim arkadaşlar. Bu ne kadar zor. Bu arada benim sesim gitti. Bak eğer girip şunu niye koymuşlar? Hiç gerek yoktu bu arada. Hiç gerek yoktu. Böyle daha kolay. Bakın ne kadar hızlı gidiyorum. Ama arkadaşlar topraklarla videolar çekeyim mi yorumlara yazın. Çünkü artık başka kardeşlerimden video çekmek istiyorum. Tek topraklar değil. Ama isterseniz toprakların eski videolarımı da izleyebilirsiniz eğer istiyorsanız. Yani İlham Çınar'ı görmek istemiyorsanız. Ben bunu topraklar yani ilk defa yani başladığımda boyunu toprakla çekmiştim. Ve toprağın birinci kanalına ben vardım. Yani birinci videosuna ben vardım. Evet. Toprağın da kanalına abone olun bu arada arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdilik 12'deyiz. <clears throat> Bakın burada ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor. Hayır, bunu nasıl zor yapmışlar. Ama arkadaşlar eğer çekmemi de istiyorsanız ondan yorumlara yazın Toprak'la. Ya da bu arada üçümüz bugün Toprak'ın kanalında Çınar ve ben üçümüz video çektik. Toprak kanalına gidin ve bakabilirsiniz. Ve ben de ondan çekecektim bugün ama yok yani. Çekmek istemiyordu. Olan yok. Ve Çınar da yok. Ondan onsuz çekiyoruz. Evet, şimdi bak şu tren nasıl yaptılar? Level level bu arada zorca artıyor. Yani daha zor oluyor. Evet, bu kadar zor olduğunu biliyorum. Ama 14'teyiz ve çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. <coughs> Kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Evet. Bekleyin arkadaşlar. Bir. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Arkadaşlar bir <laughs> sessiz oldum. Pardon. Şu anlık. Şimdi devam edelim. Uf ya, ne kadar zor. Bu kadar zor olduğunu bilmiyordum ya. Bu kadar zor olsaydı bu oyunu geri oynamazdım. Bazı oyunlarda da diyorum ki ha ay çok şükür bitirdik. Lazer tamam. Çok zorlaşıyor. Hayır. Yes. 16. Şöyle. Böyle. Tamam tamam. Hayır. Ne oldu? Ama çok iyi gidiyoruz. Tamam bak burayı hatırladım topraklar çekerken. Ben artık böyle geçeceğim level level. Hayır. Hmm. Hayır. Bak burada bu yeşilleri göremiyorum bu arada ve çok da kötü. Neyse arkadaşlar. Bence de yeter diye düşünüyorum. Resmen konuşa konuşa level 13'e geldik. Ama bunun ikincisini istiyorsanız ve çekmek de istiyorum. Uzaylı videosu Gazel'le çektiğim, yani ablamla çektiğim video part 2'si gelecek. Yani kanalıma tek abone ve like atın. <coughs> Hastayım ama neyse. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bekle bir burayı yapayım. Kesin öleceğim. Şurayı bir bitirsem olur. Bak. Eğer ya tamam yapamadım. Tamam ben çok kötüyüm. Ya burayı bitirmek istiyorum ya. Bekle yapayım yapayım yapayım. Yapayım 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 yapayım. Neyse arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.